Söylemek istersiniz?
Ya şunu söyleyeyim, şimdi biz e, Gençlerbirliği'nde uzun yıllar beraberdik Ahmet'le. E, Ahmet'in hep bir hedefi vardı. Antrenmanlar sonrası çok özel çalışan bir e, oyuncu arkadaşımızdı. Bizleri üzdü. Yani şöyle üzdü çünkü e, erken, gencecik, e, çok düzgün, çok dürüst bir arkadaşımızdı. Yani onun dünkü ölümü hepimizi üzdü. Türk sporunu üzdü. Yani camiaları üzdü. Belki milli takımımıza tekrar gidip milli takım forması giyecekti. Belki tekrar üç büyüklere gidecekti. Çünkü bu sezon çok güzel bir çıkışı vardı. Yani Galatasaray'a, Gençlerbirliği'ne, Konyaspor hizmetleri, milli takıma hizmetleri hepsi. Yani Ahmet e, düzgünlüğüyle, adamlığıyla, çalışkanlığıyla e, Türk futbolu adına çok büyük bir kayıp oldu.
Hı hı. Hocam altyapıya da yaptığı katkılar olması.
Ya e, altyapı şöyle, mesela Gençlerbirliği'ne gittikten sonra gelirdi sürekli Gençlerbirliği'ndeki altyapıdaki çocuklara krampon bazında, malzeme bazından, yani anorak bazında, eşofman bazında her türlü desteklerini yapardı. Çünkü e, çok düzgün, çok dürüst bir aileden geliyordu. Yetişme tarzı çok müthiş bir aileydi. Yani Gençlerbirliği'nde ikincilik, üçüncülük oynamadan, Hacettepe forması giymeden direkt Gençlerbirliği'ne gelip Gençlerbirliği'nde oynayan ve Gençlerbirliği takım kaptanlığı yapan bir arkadaşımızdı. Yani bizim Gençlerbirliği'ndeki o dönemlerde hep e, yani önce bir Hacettepe'ye gelirlerdi. Hacettepe'de bizim çalıştığımız dönemde sonradan Gençlerbirliği'ne verirdik. Ama Ahmet direkt Gençlerbirliği'nde forma giydi. Yani ikincilik, üçüncülük görmeden milli takım giydi. Ben de onun gibi bir arkadaşla beraber olduğum için, çalıştığım için gurur duyuyorum. Yani tekrar ailesine, yakınlarına, hepsine başsağlığı diliyorum. Allah gani gani rahmet eylesin.
Çok teşekkür ederiz hocam.